Selamlar arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Keyfiniz yerinde mi? Umarım her şey yolundadır. Evet, artık Backlash haftasına resmen girmiş bulunuyoruz. Bugünden itibaren pazartesi günü ben bu videoyu çekiyorum ve yayınlıyorum. Artık Backlash haftasındayız. Adım adım Backlash'a doğru gidiyoruz. Ne kadar heyecanlıyız bilmiyorum. Hani ondan da değiniriz, bahsederiz bu hafta içinde. Artık böyle Premium Live Event haftalarında ben e, biliyorsunuz ki bir yayın programı, e, video programı çiziyorum ama şu an tam e, düzenli bir şekilde şunu yaparım, bunu yaparım. Yani yapacağım şeyler belli. İşte <clears throat> Backlash yayınları. Mesela bu akşam gelin saat sekizde Kick'te Backlash maçı izleme yayınımız olacak. Arkadaşlar, hepinizi bekliyorum o yayına. Backlash maçlarını izleyeceğiz yani tarihteki. Ee, onun dışında zaten Backlash tahmin videom olacak. Ee, Backlash yayını yapacağız. Backlash'tan sonra incelemeler yapacağız. Pro Wrestling Studio olacak. Yani yine haftalık show incelemeleri bir aksilik olmazsa yapacağım. Yine dolu doluyuz yani. Backlash'a doğru adım adım gidiyoruz artık. Oradaki zaten bizi diri tutan şey tamamen burada görseldeki John Cena Randy Orton olayı. Onun dışında yine ben e, full izleyemesem de özetini izlediğim SmackDown'da e, bir dörtlü maçta duyuruldu United States şampiyonluk maçı ama ve bugün de aslında Raw'da bir maç daha gelecek gibi duruyor. Bir bana kalsa mesela altı maç bile yapabilirsiniz burada ama şu anlık dört maç duyuruldu. Onların hepsine tahmin videosunda yer veririm çünkü bugün e, muhtemelen dediğim gibi bir maç daha gelecektir. Yani Seth Rollins, Sami Zayn olacağını varsayıyorum. Daha kadınlarda da aslında mesela bir şeyler duyurulabilir SmackDown'da. Bir altı maçta sanki bu Backlash'ı tamamlasak güzel olur gibi ama beşte bitirebilirler. Şimdi arkadaşlar, asıl konumuza geri dönelim. Geri dönelim yani, başlayalım. Bu görselde gördüğünüz adamlar kayıp. Bunlar neredeler? Değil mi? Yoklar. WrestleMania'dan sonra yok olup gittiler. Yani kaybedenler main event seviyesinde, ana kemer seviyesinde kaybedenler gitti. Cody Rhodes nerede mesela? Şimdi onunla başlayalım. Öncelikle geçen videolardan birinde de söylediğim üzere Cody Rhodes'un Backlash'ten sonraki SmackDown'da duyurulduğunu biliyoruz. Bu haftaki SmackDown'da, Backlash'ten bir önceki SmackDown'da da John Cena duyuruldu. Yani John Cena ile Randy Orton son bir aksiyona gireceklerdir bu cuma günü. Ancak bir sonraki hafta Backlash'tan sonra işte kemer artık ne olur Cena'da mı kalır, Randy'ye mi geçer bilmiyoruz. Bundan sonra da Cody Rhodes'un geleceğini biliyoruz. Yani bu duyurulmadı aslına bakarsanız, tanıtıldı. Böyle yani o şehirde SmackDown ya da Raw olduğu zaman tanıtırlar, şu var, bu var, bu gelecek falan diye. Cody Rhodes zaten yani eğer SmackDown'u tam izleyemediğim için arkadaşlar kusura bakmayın. Eğer orada bir şey duyurulduysa Cody Rhodes gelecek diye ben izlemediğim için full kaçırdım. Ee, ama tanıtıldığını biliyorum. Belki de SmackDown'da bir şey yapmışlardır yani. O yüzden bilmiyorum. Cody Rhodes orada olacaktır yani. E peki şimdi işte benim korktuğum noktaya geliyoruz aslında bu durumda. Ee, yine verdiğim örneği bir kere daha vereyim duymayanlar varsa. Mesela Clash at the Castle iki bin yirmi iki idi değil mi?
Şimdi orada Clash at the Castle'da arkadaşlar hatırlayacaksınız, Drew McIntyre Roman Reigns maçı vardı. Drew McIntyre sadece Clash at the Castle İskoçya'da diye apar topar Roman'ın karşısında rakip olarak, ki bence çok iyi de bir rakiptir, apar topar bir rakip olarak çıkarılmış. Solo Sikoa'nın debut yapılmış. Maçı kaybetmiş Drew McIntyre, yine gitmişti Roman'dan. Sıyrılmıştı. Aslına bakarsanız bir geçiş rakibi olmuştu Roman Reigns'e. İşte şimdi benim korkum Backlash'te Cena'nın Saint Louis'te yapılacak olan Backlash'te geçiş rakibi olarak Randy Orton'un seçilmesi. Yani bence bu yapılacak en kötü şey olur. Randy Orton bu kemer alacak isimlerden biridir. Öncelikle aslında Cena değil Cody'ye meydan okumuştur. Hatırlıyorsunuz. Dedi ki hani ben on beşin peşindeyim, haberin olsun. Cena gittikten sonra ben geleceğim dedi. Sonra Cena şampiyon olunca Cena'ya geldi Randy Orton. Şimdi bu güzel bir şey. Yani aslında hedefi Cody falan değil, Cena değil, hedefi kemer. O kemerin şampiyonu kim olursa olsun ben orada olacağım diyen bir Randy Orton var şu an. Yani Saint Louis'te diyelim Cena kazandı. Sonra ne olacak? Cody Rhodes Cena'ya mı döneceğiz tekrardan? Bu yapılacak en kötü şey olur. Yani şu anki e, hatta bir mizansen yapayım dedim de şu an yok şey. E, kayıp aranıyor diye şey yapacaktım böyle tavşan avı gibi. E, büyüteç koyacaktım da şimdi aklıma geldi, yok şu an burada, kusura bakmayın. İlk kaybımız Cody Rhodes'u şöyle özetleyebiliriz. Backlash'in, Backlash'ten sonra gelecektir ve şu olaylara salça olacaktır. W W E şampiyonluk olaylarına, ki olması da gerekiyor. Yani biz bu yaz Cena, Randy Orton, Cody Rhodes üçlüsünden bir şeyler izlememiz lazım. Sonuçta benim gönlümden geçen şey Randy kemer alsın. Cody de sonra gelsin üçlü maçta falan alsın mesela. O bir şekilde kemer Cody'ye geçecek diye bir e, böyle sanki o kaderimiz buymuş gibi hissediyoruz ya, ben öyle hissediyorum doğal olarak. <coughs> Cena'nın son senesi. Ama Randy ile devam edebilirsin mesela. Yani Cena'dan sıyrıldıktan sonra Cody Randy'ye de dönebilirsin. Randy'nin heel turn yaptığı bir hikayeyi düşünün mesela. O da olabilir. Ama ben bu yaz e, bu üçlü arasında, yani önümüzde çünkü artık Money in the Bank var. Money in the Bank bu arada az kaldı şaka maka yani. Bir ay falan var. Money in the Bank. Money in the Bank de bayramda bu arada, Kurban Bayramı'nda, onu da unutmayın. Money in the Bank, e, SummerSlam falan varken biz W W E şampiyonluk potasının işte Cena, Orton, Cody falan böyle büyük isimlerle geçirmemiz gerekiyor bence. Öyle düşünüyorum ben. Yani ilk kay- kaybımız, ilk aranan kişimiz Cody Rhodes'un hedefi bu. Belli ki şu an gidişat bu. Bu yönde yani. SmackDown'da da Backlash'tan sonra artık onu göreceğiz. Şimdi ikinci kaybımıza geçelim arkadaşlar. Kayıp aranıyor. C M Punk. C M Punk'ın asıl olayının başından beri geldiğinde yani Drew McIntyre'la feud'un bitti. Yine bir şekilde Seth Rollins'e evrildi olaylar. Ama ilk geldiğinde Seth Rollins'in, hatırlayacaksınız değil mi o, o günü? Ya o gün zaten bizim buraların da çok yükselişinin başlangıcıydı. C M Punk'ın yıllar sonra geri dönüşü W W E'ye.
Yani belki de hiç olacağını düşünmediğimiz şey oldu. O günden itibaren hep Seth Rollins'te bir didişme vardı. Bir şekilde biz bir WrestleMania Main Event Seth Rollins'te görecektik ki Roman da eklendi, ondan sonra bir üçlü maça döndük. C M Punk Seth Rollins feud'u bizi gerçekten diri tutan ve her zaman heyecanlandıran bir şeydi. Bir feud'tu. Çünkü bu adamlar, ya Seth Rollins sanki günümüzün C M Punk'ı gibiydi. Neden? Geldiği yol itibariyle. Hani tabii ki başka kemer başarıları işte aslında bak bakarsan yine Money in the Bank. Money in the Bank'le özdeşleşti ki C M Punk da Edge'den sonra Money in the Bank'i bambaşka seviyeye çıkaran biriydi yani iki kez Money in the Bank kazanan. Sonra da cash-in olarak bakarsan da Seth Rollins hepsini geçti bence. Money in the Bank cash-in'inde. Yine işte hani yol Ring of Honor'dan gelmeler, odur budur falan böyle. Bence güzel yollardan geçti ikisi de. Seth Rollins de bir nevi C M Punk'ın geçtiği yollara çok yakın yollardan geçti. Ve ikisinin kaderi gibiydi. Dediğim gibi Roman Reigns eklendi. Buraya geldik. Şimdi bu üçlü feud'da Seth Rollins üstün geldi gitti. Değil mi? Üstün geldi, artık bambaşka bir yolda. Bu burada kalacak hali yok. Yani bunun bir intikam. Çünkü hani hem Roman hem C M Punk'la meselesi var. Seth Rollins'in ki bence bir kere daha diyorum, bu Backlash'te Seth kesinlikle maça çıkması lazım. Bizim beklediğimiz neydi? Hadi üçüncü kaybımıza da geçelim bu, bu süreçte. Yani hepsini ayrı ayrı değerlendirmek gerek yok. Çünkü C M Punk'la Roman şu an aynı e, sandaldalar, öyle söyleyelim. Bizim beklediğimiz maç, şimdi bu C M Punk'la Roman Reigns özellikle Backlash, şey Backlash demişim, WrestleMania'daki kayıptan sonra <coughs> WrestleMania'daki kayıptan sonra bir birbirlerine bakışlar böyle. Ki zaten War Games'te takım olmuşlardı. War Games'te hatırlayacaksınız. Ee, C M Punk Roman Reigns'i kurtarmıştı açık açık yani çok büyük bir hareketten kendini feda etmişti. Şimdi bence Roman'ın da C M Punk'ı için kendini feda etmesi için güzel bir hikaye çizilebilir gibi geliyor bana. Böyle bir durumda ve ondan sonra da bu ikili artık birbirlerine güvenebilirler. Gerçek manada ve güvenebilirlerse de Seth Rollins'la Bron Breakker'ın karşısında bir tag team olarak çıkabilirler. Tag team maçı olarak öyle şey değil, hani kalıcı bir tag team'den kemer alacaklar falan diye bahsetmiyorum tabii ki. İşte bir şey diyeceğim. Tag Team Division'a da sanki böyle büyük bir şeyler lazım ama bu çok büyük olur. Ya C M Punk'la Roman'ı Tag Team Division'da harcamak, ya o bu ikili bak tag team olur, tag team kemeri kazandıklarını düşünsenize mesela. Bu tamamen şu an şey yani çok hayal, fantezi yapıyorum şu an. Öyle bir şey olacağını zaten düşünmüyorum. Yani böyle şeyler Tag Team Division'a heyecan katar. Ama rakipler de lazım bunun için. Bunlar gidip sürekli Tag Team... İşte artık Tag Team Division dediğin şey sadece Tag Team maçı yaparmış gibi geliyor ya bize. İşte eskiden öyle değildi. Tag Team şampiyonu çıkardı, farklı yerlerde başka kişilerle falan güreşirdi. İşte bu yok. Bu olmadığı için de bunlara böyle bir şey yazılamaz. Bunlar sadece Seth Rollins ile Bron Breakker'a karşı mesela Paul Heyman o ekibe karşı stable diyelim artık, ne olacak, adı olacak mı ileride onu da bilmiyorum. Ee, bu ekibe karşı birleşip mücadele etme gibi bir şey. Yani bunlar bize bunu yaptı, ihanet ettiler. Biz de bir şekilde birleşelim. Bu olmak zorunda. Ve kayıplar şu an yoklar. İkisi de yok.
Ben Backlash sürecinde, yani WrestleMania'dan sonra onların gelip takım olup Seth Rollins ile Bron Breakker'a karşı takım maçını Backlash'te izleyeceğimizi düşünüyordum. Muhtemelen hani bunu düşünen tek kişi ben değilimdir, yalnız değilimdir diye düşünüyorum. Siz de düşünüyorsanız aşağı yazın yorum olarak. Ama gidişatta şu an artık son bir hafta kalmış. Ha, bunu yaparlar. Mesela bu gece Raw var. Bu gece Raw'da Roman'la C M Punk gelip böyle bir şeyin başlangıcını yaparlar mı? Ben hiç zannetmiyorum. Ya böyle bir şey çünkü olacak olsa duyuruyor illa. Bak W W E'nin böyle bir saçmalığı var artık arkadaşlar. Ya düşünsene bak şu an mesela Cena SmackDown'da gelecek. Sen hiç şey yapma onu. Randy Orton çıksın böyle Cena'ya işte maçımız var gelmiyorsun desin, Cena gelsin arkadan saldırsın. Mm-mm. Böyle sürprizler artık kapalı W W E. Maalesef. Hani onda birdir yani artık ellide bir falandır böyle bir sürprizi görmemiz. Böyle şeyler kapalı. Neden? Çünkü duyuruyor. Neden? Bilet satacak. Artık iş iyice böyle hani profesyonelleştiler ya artık, hani Vince McMahon'dan da sıyrıldı, T K O falan e, çok büyüdüler. Artık para daha çok şey olduğu için duyuruyorlar. Cena SmackDown'da gelecek diye duyurdu. E şimdi böyle bir şey olacaksa duyurulurdu bu. Değil mi? Sonra çünkü artık Backlash'e duyurulurdu. Duyurulmadığına göre demek ki olmayacak. O zaman ne yapacağız? Sami Zayn'i oraya boşuna koymamışlardır diye düşünüyoruz geçen hafta. Bir Seth Rollins Sami Zayn maçı izleyeceğiz. Herhalde Seth Rollins Sami Zayn'in içinden geçecek. Sonra yolumuza devam edeceğiz. Ama işte bak Backlash'te yapabilirsin bunu. Değil mi? Sami Zayn Seth Rollins maçı yap. <coughs> Bron Breakker kenarda bir şeyler yapsın. Sonra mesela maçın sonunda falan C M Punk gelsin mesela, anladın mı? C M Punk gelsin, bir şey yapsın, saldırsın falan. Böyle şeyler olsun ki biz tamam Backlash'te yapmayacaksan bunu daha önemli yerde yap. Mesela nerede? Money in the Bank. Bundan sonra çünkü sırada Money in the Bank var. Money in the Bank'te o maçı yapabilirsin bak tam. Çünkü hikayenin devamıdır bu. C M Punk'la Roman takım olup Seth Rollins, Heyman o stable'ı indirmeye yönelik. Bu da nedir biliyor musunuz peki, size söyleyeyim. Yani hep o söylenti var ya. O stable'a Paul Heyman, e, Seth Rollins, Bron Breakker biri daha katılacak. Tamam yap işte o maçı. Money in the Bank'te yapsana. Roman'la C M Punk, Seth Rollins, Bron Breakker'a karşı maça maç yapsın ve maçın en kritik yerinde o yeni üye gelsin işte, kim olacaksa o. Yeni üye gelsin, maçı kazandırsın. Değil mi? Bu artık halihazırda kadroda olan bir güreşçi olabilir. Bir geri dönüş olabilir ki zannetmiyorum. Mesela öyle bir şey yapacaksan buraya da kapı açabilirsin. Yani arkadaşlar uzun lafın kısası üç tane kayıp var. Ve biz bu kayıpları arıyoruz. Cody gelecek Backlash'tan sonra. C M Punk'la Roman Reigns'i bilmiyoruz ama da. Hani ne olacak, ne bitecek falan diye. Ben tamamen şu an kafamdaki fikirler, öyle olsa nasıl olur, teoriler. Kendi ürettiğim şeyleri e, değindim. Size de bunları aktardım. Sizin de fikirlerinizi merak ediyorum. Backlash haftamız başladı. Bu cumartesi pazara bağlayan gece saat üçte Türkiye saatiyle Backlash olacak. Ben yine böyle bir iki gibi falan yayın açarım bir aksilik olmazsa. Ee, John Cena ile Randy Orton iki bin yirmi beş yılında tekrardan e, bir feud'da, özellikle bir W W E şampiyonluk kemer feud'una görmek her ne olursa olsun keyifli olacak. Hepinize bu hafta boyunca içeriklerde, yayınlarda e, yerinizi almaya davet ediyorum arkadaşlar. E, güzel bir hafta bizim olsun. Umarım her şey güzel olur. Sağlıkla kalın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.